Evet, Türkiye'de bulunan paralarımı Avusturya'ya götürmek istiyorum. Vergi dairesi sorun çıkarır mı demiş sevgili seyircimiz.
Türkiye'deki bulunan paralarınızı demek ki bankayla Türkiye'ye göndermediniz. Demek ki cebinizde getirdiniz. Demek ki burada birikimleriniz faizleri, Merkez Bankası faiziydi, banka faiziydi, bunlarla arttı. Ya da arsa sattınız, ev aldınız, arsa aldınız, ev yaptınız, ev sattınız. Yani bir kazanç elde ettiniz. İşte bu kazancı elde ettiğinizi düşündüğümüzde mesele şu ki o parayı yurt dışına götürürseniz size bu parayı nereden buldunuz derler. Bu paranın kaynağı ne derler? Kaynağını gösteremezsen kara para mı diye sorgularlar. Banka bunun nereden çıkarttığını gördüğünde bugüne kadar olan faizlerini, vergilerini vesaireyi çıkarırlar. Bir defa bu parayı gördüklerinde sizin Türkiye'deki gayrimenkullerinizi, finansal verilerinizi, eşinizinkini ve çocuklarınızınkini gizlice araştırırlar. Başınıza büyük bir bela çıkar. Evet, bu parayı gönderebilir misiniz? Gönderirsiniz. Bir avukat desteğiyle, bir defada değil, yavaş yavaş. Sizin finansal verileriniz düzenlenerek, Türkiye'deki durumu gözetilerek, yurt dışında neler başınıza gelecek bunları bilen bir avukat desteğiyle evet götürülebilir.